I S O alıştırmaları birbirine takılacak iki parçanın takılmadan önceki boyutları arasındaki farkların oluşturduğu bağıntıya alıştırma denir. Parçalar birbiriyle çalışırken boşluk ve sıklıktan birisi veya bazen her ikisi birden her ikisi bir, her ikisini birden taşıyabilir. Boşluk ve sıklık şartlarının oluşması parçaların belli sınırlar içerisinde işlenmesiyle mümkündür. Bu sınırlara alıştırma toleransı denir. Alıştırma toleransı delik toleransı ile mil toleransının toplamıdır. Alıştırma toleransı e, deliğin toleransı ile milin toleransının e, toplamıyla oluşuyor. I S O alıştırma sistemlerinde delik ve tolerans alanlarının birbirine e, göre konumları dikkate alındığında boşluklu alıştırma, boşluklu alıştırma, belirsiz alıştırma, e, sıkı alıştırma olmak üzere üç çeşit e, alıştırma ortaya çıkar. Alıştırmalarda tolerans alanını ifade eden harf ve rakamlar birlikte kullanılır. Ee, işte bu mesela işte belirsiz alıştırma, bir başka parça preslenerek geçiriliyor, sıkı veya e, boşluklu alıştırma dediğimiz alıştırma şekilleri. Devam ediyoruz. Alıştırma sistemleri. İki sistem var e, alıştırmada. E, normal delik sistemi ve normal mil sistemi. Normal delik sistemi e, farklı boşluk ve sıklıkları elde etmek için miller e, sabit bir deliğe takılır. Miller sabit bir deliğe takılır. Yani delik sabit. Ya da şöyle diyelim. E, delik önceden imal edilmiş, delik önceden imal edilmiş, e, içine takılacak olan mil e, sonradan imal ediliyor ve buna e, alıştırılıyor. E, delik ölçüsünün e, sabit tutulduğu e, sisteme normal delik sistemi diyoruz. Delik ölçüsü sabit kabul ederek istenen boşluk geçmeler için mil çapları küçültülür. Sıkı geçmeler elde etmek için mil çapları büyütülür. Ee, normal delik sisteminde kendisine alıştırmaya çalışılan parça referanstır. Ee, dişli çark ve millerin birbirine takılması durumunda mil dişli deliğine alıştırmaya çalışıldığında normal delik sistemi kullanılır. Ee, rulmanın iç bileziği e, bir mile takılırken e, mil deliği alıştırmaya çalışıldığında normal delik sistemi kullanılır.
E, tolerans e, serbest geçme e, ile H e, ile sık sıkı geçme P arasında olur. E, bu tabi rulman e, için verilmiş bir e, değer. Şimdi şurada bir delik söz konusu. E, burada da A'dan A'dan başlayıp Z C'ye kadar farklı e, alıştırma aralıkları söz konusu. E, dikkat ederseniz burada delikle milin arasındaki şuradaki boşluk e, var. Boşluk var. Aynen şu bizim şu iki parça hesabı bunun gibi. Arada bu kadar böyle bir boşluk var. E, bunun e, birbirine e, deliğin e, ölçüsüyle milin ölçüsünün birbirine yaklaştığı yere doğru e, şu aralıkta, yani sürekli e, boşluklu alıştırma diyoruz. Bu bu şekilde. Eğer ki milin deliğin çapı, deliğin çapı sabit, milin çapı deliğin çapına e, yaklaştığı andan itibaren ve e, bir miktar e, işte P'ye kadar, e, H'tan P'ye kadar ki e, bu aralıkta e, belirsiz alıştırma, kaygın geçme, e, hafif e, tatlı e, sıkı geçme gibi böyle piyasada farklı isimlerle de söylenir. Artık milin ölçüsü deliğin ölçüsünden H'tan e, P'ye doğru e, milin ölçüsü deliğin ölçüsünden büyüktür ve e, buraya doğru preste artık sıkı geçme yapmak, kuvvet uygulamak e, gerekir. E, boşluklu geçmeden, kaygın geçmeden ve pres geçmeye doğru, sıkı geçmeye doğru gider. E, milin ölçüsü e, delikten artık belli oranda e, bir büyüklüğe sahip ise R'den Z C'ye kadar olan e, tolerans e, aralığında artık sıkı alıştırma dediğimiz alıştırma e, türü e, söz konusudur. E, adından da anlaşıldığına göre sıkı, yani zor geçen, kuvvetle, presle yapılması gereken e, geçme şeklidir. Devam ediyoruz. Bir sonraki e, alıştırma sistemimiz normal mil sistemi. Önce normal delikti, delik ölçüsü sabitti. Şimdi normal mil sistemi. Farklı boşluk ve sıkılar elde etmek için çeşitli deliklerin sabit bir mile takılmasıyla elde edilir. Mil ölçüsü sabit kabul edilerek istenilen boşluklu geçmeler için delik çapları küçültülür.
Sıkı geçmeler içinse mil çapları küçültülür. Bu özelliğinden dolayı normal mil sistemi H toleransı alanına sahip e, mil esas alınmıştır. E, bu sabit mile göre A'dan, büyük A harfinden e, büyük Z C'ye kadar, büyük Z C harflerine kadar çeşitli e, delikler ile istenilen sıklık ve boşluklu geçmeler elde edilebilir. E, normal mil sisteminde kullanılan e, aralıklarda tekrar şuradan gösterelim. Bu sefer mil ölçüsü sabit. Dikkat ederseniz alma ölçüsü ve e, H e, aralığı e, sabit tutuluyor demiştik. Burada ise delikler başlıyor. E, Şurada boşluklu geçme, delik büyük, mil küçük ve o gitgide aralık azalarak gidiyor ve H harfinde artık boşluklu alıştırma bitiyor ve buradan P'ye kadar, büyük P harfine kadarsa belirsiz, yani ölçüsü birbirine çok yakın bir şekilde ya da tatlı sıkı geçme, sıkı geçme gibi bir alana doğru gidiyor ve R'den sonra büyük harf ile Z C'ye kadar da deliğin toleransları sıkı alıştırma şeklinde oluşuyor. Burada mil ölçüsü, esas mil önce yapılmış veya önemli parça mil, diğer parça delik olarak kabul edildiğinde normal mil sistemini kullanıyoruz. Devam edelim. Alıştırmaların seçimi. Alıştırmaların seçiminde parçanın hareketi, birbirine temas eden yerlerinin uzunluğu, çalışma sıcaklığı, çalışma sistemleri dikkate alınır. Delikler millere göre daha zor işlenir. Delikler millere göre daha zor işlendiği için normal delik sistemini biz daha çok tercih ediyoruz. Çünkü kolay olanı yapmak maliyeti düşük olduğu için esas o zaman zor olandır. Bu nedenle normal delik sistemi tercih edilmeli ve millerin daha hassas işlenmesine çalışılmalıdır. Evet. Şimdi makine yapımında kullanılan ısı alıştırma e, aralıkları. Normal delik. E, şimdi normal e, delik sisteminde e, burada biz şuradaki harfler, e, verdiğimiz harflerin e, ölçünün önüne e, yazılma şekilleri var. Daha sonra göreceğiz. E, burada e, aralıklar verilmiş. E, normal delik sisteminde H yedi delik R altı mil, H yedi Delik S altı mil şeklinde. Normal mil sisteminde e, ise bu, bu tersi. E, sıkı alıştırmalar dönmeye karşı ek tedbir almaksızın e, büyük döndürme momentlerinin iletilmesinde kullanılır. Zaten pres geçmedir. E, yani şunun dışından oynatamazsınız. E, ancak e, içeriden e, yani e, bu siyah parçayla rulman e, birbirine pres geçtiği için e, dönmez. Belirsiz alıştırmalar sıkı birleştirme parçalarında ve ek tedbir alınarak monte şey moment iletiminde büyükçe bir kuvvetle sökülebilen birleştirmelerde kullanılır. Belirsiz alıştırma, bunlar da sıkı geçmeye yakın bir kısmı var. Bir kısmı da boşluklu geçmeye yakın H on ve H yedi, H on bir değerleri ise daha çok boşluklu geçmeye yakındır. Boşluklu alıştırmalarda dinamik hava yastıkları ve sızdırmaz kaymalı yataklarda kullanılır. Sessiz çalışan az boşluklu yüksek hassasiyetle kaymalı yataklarda kullanılır. Az boşluklu ince tamlıklı hassas kaymalı yataklarda, ince kayıt kızaklarda, az boşluklu kaymalı yataklarda gibi bu şekilde açıklamalar veya üretim şey veya kullanıldığı yerdeki özelliğe göre boşluklu alıştırma toleransları var. Şimdi teknikte kullanılan bu toleranslarla ilgili tablolar var. Bu tabloları nasıl kullanacağımızı birazdan göreceğiz. Makinacılar veya bu tarz işlerle uğraşan kişiler de bu tablolar hazır vaziyette ellerinde vardır. Normal delik sistemine göre tablo, normal mil sistemine göre tablo. Şimdi biz bu tabloları nasıl kullanacağız? Nasıl okuyacağız? Bir ölçüye tolerans verirken nasıl bir yol izliyoruz? Ona bakalım. Tolerans çizelgelerin okunması. Normal delik sistemine ait tablolara bakıldığında deliklere ait H büyük harfle H altı, H yedi, H sekiz e, sütunları vardır. Normal delik sistemi e, bakın H altı, H yedi, H sekiz, H on bir şeklinde e, sütunlarımız var. Kırmızıyla da boyanmış. E, onların Bu deliklere geçecek çeşitli boşluk ve sıklıklar meydana getirecek miller ise bu sütunların yanında yer alır. Küçük harflerle gösterilen ise millerin e, geçme durumlarının e, toleranslarının verildiği sütunlar. Küçük harflerle verilenler. Şimdi normal e, mil sistemine ait tablolara bakıldığında millere e, ait sütunlar. Bakın bu da normal mil sistemi. Normal mil sistemi. Küçük harfle H beş, H altı, H sekiz, H on bir şeklinde sütunlar var. Aralarda ise deliklerin e, tolerans değerleri var. Büyük harflerle e, aralar. Büyük harflerle. Şimdi devam edelim. Önce sapma değeri bulunacak ölçünün grubu bulunur. Daha sonra çizelgenin üst kısmındaki mil veya mile geçen delikler sütunundan istenilen tolerans alanı ve e, kalite sembolleri bulunur. Şimdi normal delik sistemine göre burada anlatılan şey şu. Bir ölçümüz var. Atıyorum işte ne olsun? E, yirmi milimetre olsun. yirmi milimetre. Bu ölçüye tolerans vereceğiz. Önce ne yapacakmışız? Ee, şurada anma ölçüsü. Anma ölçüsü aralığında yirmiyi bulacağız. yirmi ne? on sekiz ile otuz arasında. Burayı bulduk. Şimdi şuradayız. Ee, ne tür bir geçme yapacağımıza e, karar vereceğiz. Veya tolerans ne olacak? Yani sıkı, sıkı mı geçecek, çakma mı, tutuk mu, kay, kaymalı mı, kaygın mı, e, presle mi, e, çakma, tutuk, e, zor döner, kaygın, e, kaba gibi neyi, hangi e, tür bir geçme yapacaksak bu delik ve mil arasında e, onu buluyoruz. Ne yapacağız? Örneğin diyelim ki e, zor döner, zor döner geçmeyi seçeceğiz. O zaman e, ne yapacağız? Delik için, delik için tolerans aralığımız e, şurası. E, mil için ise devam ediyoruz. Buradan bakın ölçü yirmiden geldik. H yedi ve devam ediyoruz. Zor döner olacak. Burayı seçiyoruz. Burası da mil için. O zaman deliğin ölçüsünde yirmi e, artı yirmi bir, e, pardon şunu da belirtelim, onu unuttuk. E, şunu silelim öncelikle. E, buradaki değerler, e, buradaki değerler mikron cinsinden, e, mikron cinsinden. O nedenle e, bu değerleri e, biz yazarken e, sıfır virgül sıfır yirmi bir e, ile e, artı sıfır e, alt değer. E, bu deliğin çapıydı. E, yirmi için e, milin e, toleransı ise e, ne olacak? E, Eksi sıfır virgül sıfır sıfır yedi ile e, eksi sıfır virgül sıfır yirmi arasında olacak. E, bu milin e, o zaman ölçüsünü e, yazdığımızda ne yapacağız? H yedi, H yedi e, bölü e, küçük G altı olarak verdiğimizde e, şu verdiğimiz tolerans e, yazım şekli e, mil için e, bunu e, delik içinde e, bu ölçüyü verecektir. E, milimiz e, yirmi virgül sıfır yirmi bir milimetre e, delik, özür dilerim. E, delik e, yirmi virgül sıfır yirmi bir e, milimetre büyüklüğünde e, olabilir en fazla. E, alt ölçüsü sıfır. E, mil ise e, yirmi virgül sıfır virgül sıfır yedi e, en üst değeri, e, en alt değeri de e, özür dilerim yirmi virgül e, eksi olacak. Bu yirmiden düşeceğiz. on dokuz virgül e, küsürat e, ve on dokuz virgül dokuz yüz seksen e, şeklinde e, ölçü çıkıyor. Bunların örneklerini göreceğiz. Bu şekilde tablodan önce anma ölçüsünü, sonra normal delik mi normal mil mi, hangi tabloyu kullanacağız, neyi esas alacağız onu belirliyoruz. Normal işte mili esas aldıysak atıyorum elli ölçüsü, normal mil elli ölçüsü geldik. Bu mil tablosundan elli ölçüsü buradan yanadan kayarak gidiyoruz. Örneğin e, orta bir mil seçeceğiz veya hassas bir mil olacak diyelim. Buradan bu sütundan mil için e, bu değeri, sonra e, bizim e, şey için e, delik içinde hangi toleransı kullanacağız, hangi tür geçme yapacağız, ona göre e, bu sağa doğru gidip buradaki değerlerden e, birini e, bize uygun olanı, e, istenen şekli seçiyoruz ve toleransları tamamlamış oluyoruz. Devam edelim. Örnek verilmiş. Örnek yirmi metre e, ölçüsündeki bir delik ve mil e, yirmi H altı J e, altı. E, normal delik sistemine göre hemen bulalım tablodan. Çap yirmi, aynen benim biraz önce bulduğum yer. Ne yapmış? H altı, H altı şurası. H altı olduğu için deliğin ölçüsü bu. Ee, sonra J altı, buradan J altıyı buluyoruz. Ee, J altı şurası.
Şurası artı eksi, artı dokuz eksi dört şeklinde. Ee, şimdi e, bu değerlerin ne anlama geldiğini söyleyelim. Alıştırmadaki H harfi normal delik sistemi e, çizelgesinde kullanılacağı anlamına gelir. H altı normal delik. Önce anma ölçüsü sütunundan çapın bulunduğu on sekiz otuzu buluruz diyor. Aynen. Tolerans kaliteleri sütununda H altı delik sütunundan aşağı doğru inilir. H altıdan indik. Artı on üç ve sıfırı bulduk. E, ikisinin kesiştiği yerde e, artı on üç ve sıfır değeri var. Sapmalar okunur e, ve e, delik için e, aynen e, bu şekilde sıfır virgül sıfır on üç e, değeri e, milimetre olarak yazılır. Sonra J altı sütununa gidilir. Mil için J altı sütununa gidilir. E, orada ise e, artı dokuz eksi dört e, sapmaları e, bulunur. E, bunun yazım şekli de yirmi e, artı değer üst değer e, sıfır virgül sıfır sıfır dokuz, e, alt değer ise sıfır virgül sıfır sıfır dört milimetre olarak yazılır. Şimdi devam edelim. Delik için en büyük ölçü. Deliğin en büyük ölçüsü e, ne olur? Şurada deliğin ölçüsü şurası D diyelim. E, bu da e, mil. Deliğin en büyük ölçüsü ne olur? yirmiye sıfır virgül on üç eklediğimiz zaman bu en büyük ölçü olur. Ve en küçük ölçüsü yirmidir. Alt değer sıfır olduğu için. E, delik için tolerans o zaman ne kadardır? sıfır virgül sıfır sıfır on üçtür. Geldik mile. Milin ölçüsü ne? Üst değeri diyor ki en fazla sıfır virgül sıfır dokuz sıfır sıfır dokuz olur diyor. Aynen. Alt değer ise diyor ki eksi olduğu için yirminin altına ineceğiz. sıfır virgül sıfır sıfır dört. Ne oldu? on dokuz virgül dokuz yüz doksan altı milimetre yazılır. Bunun tolerans ölçüsü nedir? dokuz burada, dört aşağıda ne yapar? sıfır virgül sıfır sıfır on üç tür mil içinde.